Bütün derdimiz bu.
Hocam merak ediyorum bir şey. Onu sormak istiyorum. Aleyhisselam Efendimizin sahurda ve iftarda ne yediğini, nasıl beslendiğini, hani bulabiliyor muydu? Buluyorsa ne yiyordu? Bize biraz bundan anlatır mısınız?
Elbette ki onlara ait de bilgiler var.
Evet.
Mesela aleyhissalatü vesselam Efendimiz, biz biraz o sünneti de ihmal ediyoruz. Yaptığı şey şu, özellikle iftarda varsa eğer hurmayla iftarını açar, sonra namazını eda eder, cemaatle eda eder. Ondan sonra iftar sofrasına geçer ve sofrada artık o gün ne varsa yerdi. Ama Ayşe annemizin kendi daha sonraki hayatında, yani Efendimizin vefatından sonraki hayat diliminde şöyle bir sözünü görüyoruz. Bir gün önüne mükellef bir sofra kurulunca, vallahi benim efendim üç kap yemekten daha fazla bir arada bulmadı diyor. Yani en iyi zaman diliminde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında böyle bir şey var. Sahura gelince Efendimiz aleyhissalatü vesselam iftarda az, sahurda çok yenilmesini tavsiye ediyor.
Hmm.
Bu da bizde terstir. Biz iftarda daha çok yemeye çalışırız, sahurda ise az.
Sahurda az.
Hatta bazı kardeşlerimiz sahura bile kalkmaya ihtiyaç duymazlar.
İftarda hepsini ne varsa.
Bu doğru bir şey değil. Sahur berekettir. Sadece sofrayla değil. Aslında sahurun hikmetlerinden bir hikmet de gece gibi bir nimetin varlığını bize duyurmaktır. O hep uykuda geçirdiğimiz zaman dilimleri var ya, böyle bir zaman dilimi var ve duaların kabul olduğu bir zaman dilimi var.
Bak böyle de güzel bir zaman var ha diyor, değil mi? Evet.
İbadetlerin Allah katında farklı bir rayiç bedeliyle tabir caiz ise karşılık bulduğu bir zaman dilimi var diyerek Allah Resulü'nün bize tavsiye ettiği bir zaman dilimi içerisinde bu var. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam özellikle Hayber'in fethine kadarki zaman diliminde Medine'de çok sıkıntılı bir zaman olduğu için yoklukla, sıkıntılarla hayatını ve Ramazanlarını geçirmiştir. Ama Hayber'den sonra biraz rahatlayınca Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sofrasında da bazı yemekler olmuştur. Efendimiz etli yemekleri çok sever, az yemiş olsa bile kendisi bunu söylediği için biz söylüyoruz. Onlarla da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sofralarında bir şekliyle o nimetleri de tatmıştır.
Evet.
Dolayısıyla biz de Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dünyasındaki bunu bilmeliyiz ama şunu da bilmeliyiz ki o peygamberimiz bize komşusu açken tok yatan bizden değildir demiştir.
Hı hı.
Bizden değildir demek bizim cemaatimizden, bizim partimizden, bizim hizbimizden değil. Ümmeti Muhammed'in çizgisinin dışına itiyor.
Ne kadar önemli.
Nasıl sıkıntılı bir şey.